Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi, şimdi dur, konuşamadım. Şimdi bugün sizlerle bir önceki video gibi oldu. Beraber kek yapacağız. Ben bir arkadaşıma söz vermiştim. Ee, kek yap dedi bana. Bu arada yapar mısın değil bak, hiç kibar arkadaşım yok. Yap dedi, ben de yapayım dedim. Ona borcum vardı. Yani neyse işte buraları niye anlatıyorum? Kek yapacağım ve beraber işte vlog çekmek istiyordunuz. Alın size vlog yani bu. Başka bir şey değil. Vlog sayılıyor değil mi bu? Tamam. Öyle. Şimdi başlayalım. Telefon nerede? Tarif bilmiyorum da. <laughs> Bakacağım. Tamam. Şimdi önce e, bu arada havuçlu kek yapacağım. Önce onu söyleyeyim. Havuçlu cevizli kek için önceki havuçlar yıkanıp soyularak yani havuçları yıkıyorum. Sen niye hiç konuşmuyorsun Can? Ama sen seversin yalanı. Konuşur musun? Arkadaşlar Can bana küstü. Geçenki videoda henüz daha yayınlamadık. O videoda biraz ona kızdım. Beni kızdırdı azıcık. Ya özür dilerim Can. Şimdi asıl sorun rende nerede? Rende dediğim şey kabuğunu soyacağım şey. Bunu okey.
Annen çıkarttı ya.
Ha?
<clears throat> Annen çıkartmadı mı?
Bu mu? Aa evet.
Evet.
Ben sen konuşmuyordun, küstün bana.
Ben izleyicilere konuştum, sana değil.
Ne çıkarttı ya? Rendeleyin diyor ama içine değil sanırım. Başka bir tabağa mı?
Evet.
O zaman buna mı soyayım? Neyse öyle yapalım. Havuçları re rendeli. Ha tamam. Rende çıkaracağım. Can o zaman ikinci çekmeceden rende çıkar.
Dur bir bekle.
Verir misin? O kadar yakına girecek ne vardı?
Ya bir şey denedim, onu yapacağım. Bakalım videoda güzel olacak mı? Nereden çıkartacağım şeyi?
İkinci çekmeceden ama sen görünmüyorsun. Heh. Geçenki videoda gösterdiğin maske görünmemiş biliyorsun değil mi?
Evet.
Evet, sarı bıçak. Sarı değil mi bu?
Yani.
Sarı turuncu arası bir şey. Rende okey. Şu, şu şuraya koy. Keşke şarkı açabilsek ya. Sustuğumuz dakikalarda güzel olur. Bu hızlandırma işlemi nasıl yapılıyor? Hızlandırsana videodayken Can.
Timelapse mi?
Evet, bu kısımları mesela mile sıkılabilir. Bu arada size bir şey anlatmak istiyorum. Bir gün bir arkadaşımı istemeyerek, ben biraz pataküte konuştuğum için bozdum. Yani şaka yaptım aslında. Yere düştü ya. Neyse. Hayır hayır. <laughs> Görünecek.
Tam gözükmüyor, merak etme.
Alırdım ben. Ee, şaka yaptım, bozuldu. Sonra başka bir arkadaşım da diyor ki bu kız kendini hiç eleştirmiyor ya. Bu böyle denmez ama. Denir ki kendine öz eleştiri yap. Ya da hani kendi yanlışlarını da görmelisin. Hani arkadaşımız üzüldü ya da üzdük falan tarzı bir şey dedi.
Nasıl da zoruna gitmiş.
Çok zoruma gitti evet. Ne demek bu kız öz eleştiri yapmıyor. Şu an zaten kendisi iz, iz, izler beni yani. Konuşamadım. Evet, çarpıldı.
Yorumlardaki belirt.
Etmez de. Darıldım sana, gönlümü al.
Benden başka kim katlanabilir sana bu konuda bir düşün bakalım.
Rendeleyeceğiz.
Rende öyle yapılmaz. Dik tut.
Nasıl yapılır? İçine dökülür o zaman.
Bununla bu arasında çok büyük bir fark var mı? Bu biraz daha tombik sadece. Evet varmış. <laughs> Ne yaptın?
Üstündeki sonuçları aldım.
Bir su bardağı şeker diyor. Şekerimi ekledim.
Tabii izin verdim.
Annemin en sevmediği kısım. Mikserle uğraşma.
Şimdi bekle o zaman hemen şey yapalım.
Ne yapayım? Şimdi köpük köpük olana kadar şey yapın diyor. Sonra ne yapacağız? Dur, o senin işin sonra zaten Can.
Dur ya, yakın çekim alacağız abi yani.
Öyle mi?
Evet.
Süt ve, o zaman süt ve sıvı yağ diye şey yapayım. Acele etme. Ne oldu?
Parmağım.
Bir su bardağı süt.
Ne demek ya, sıkıntı yok parmağımda. Kopuyordu. <laughs>
<laughs> Sıvı yağ eklenerek karıştırın.
Aynen.
Ne diyorsun Can? Sıvı yağ nerede? Yarım su bardağı sıvı yağ. O zaman bir bardak daha çıkartalım. Bulaşık, bulaşık yapmak en sevdiğim.
Şu değil mi?
Bilmiyorum, onu mu göstermişti? Neyse koy ya ama. Yarım. Biraz daha. Tamam. Yarım su bardağı. Tamam. Seni bekliyorum. Bunu çektin mi?
Hı hı.
Emin misin?
Evet.
Tamam, ne bağırıyorsun be? Süt ve sıvı yağ ekleyeceğim şimdi. Sütümüzü ekliyorum. Hop. Sıvı yağımı ek. Kendimi C Z N R Burak gibi hissettim.
Bir dakika.
C Z N R'ydi değil mi? R'si de var.
Evet.
Ekleyeyim mi?
Dök.
Tamam. Şimdi devam ediyoruz değil mi? Öyle diyordu.
Hı hı.
Her yerim bok ettim, affedersiniz. Evet, diğer maddeyi söyleyeceğim. Orayı aç da ben oradan bakıyorum. Un, kabartma tozu, vanilya eklenerek ek... Toz ve vanilya ekle. Ne? Elenerek. Bir paket kabartma tozu.
Nereye yok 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 yok.
Kabartma tozu.
Sen seversin yanlıyımı anlat.
Ya üf, özentiliği bırakacağım.
Tamam.
Şekerli vanilin. Bir de iki buçuk su bardağı un.
Hı.
Değil mi?
<clears throat> Aynen.
Ee, peki buna mı koyacağım, buna mı? Fark ediyor mu? Kaşık alabilir miyim?
Şuna koyayım ya. Bunu seçtim. Sen seçtim Pikachu. Tamam, kapat. Bir, iki, üç, dört. Ezhel'in yeni şarkısı hakkında ne düşünüyorsun?
Güzel.
Allah'ından bul. <laughs> Bir, iki buçuk su bardağıydı değil mi?
İki buçuk su bardağı un.
Bir. Telefona dökülmesin de. Bir, iki,
Alırsın yenisini be, ne olacak?
üç, dört. Herkes de benden telefon istiyor. <laughs> Beş. Şey desene, şey dermişsin ya da. Ben herkes miyim?
on iki Pro. Ben herkes miyim o?
İki. İki buçuğu dökeceğim şimdi. <sighs> Kadın olmak çok zor ya. Erkek olmak o kadar kolay ki.
Buna her gün gezen kız diyor.
Abi ne kadar batıyorsa gezmem ya. Of. Sana değil. Ama sana da batıyor galiba.
Ya.
<laughs> Tamam, iki buçuk su bardağı un. Onun öbürlerini de hallettik. Ben yine şöyle. Burada elim şey oldu, un oldu ya Can.
Ne yapayım ya?
Bilmiyorum ki.
Ben mi yapayım?
Aa, olabilir. Bir gün de senin yaptığını çekelim mi?
Tamam.
Hangimiz? Ben, ben, sen benimkini dene şimdi. Ben de seninkini deneyeyim. Ne dersin? Biraz anlat, bu videoda hiç konuşmadın.
Ben kendim.
Öbür videolarda hiç susmuyorsun.
Konum değil.
He?
Konum değil.
Hayır, başka şeyler de anlatabilirsin. İnsanlar sıkılmasın yani. İstemiyorum sıkılmalarını. Açar mısın? Eyvah, yere düşürdüm. Eyvah, düşürdüm. Çok komik. Ben ne fark ettim biliyor musun? Kendi yaptığım espriye sadece ben gülüyorum.
Evet. Ee, çok komik videosu.
İnsanlar gülmüyor ya. Güler misiniz siz? <laughs> Onlar yerine. Şimdi. Hmm. Tarçın evet, tamam. Önce anlatmak istiyorum. Ee, havucu yıkadım. Ee, sonra soydum. <laughs> Doğradım diyecektim. Sonra rendeledik havucu. Daha sonrasında e, demir bir kabımız var. Yumurta, şeker ekledik. Şey yaptık, çırptık. Ondan sonra süt ve sıvı yağ ekledik. Sonra kabartma tozu, vanilin ve e, un ekledik. Şu an buradayım. Devamını anlatayım. Tamam. Şimdi ve tarçın, havuç, ceviz ve tarçın. Ceviz ekliyorum. Havucu ekliyorum.
Evet, siz şu an eklediğini görmüyorsunuz ama ekledi.
Tamam. Ee, bir de tarçın ekliyorum. Tarçın nerede diyeceğim?
Bilmem.
Ee, orada bir yerde olması lazım. Bir bakar mısın dışarıda?
Dışarıda mı?
Hı hı. Ya da şurada da, şu dolabın orada da olabilir ama açarsam kamerayı şey olur mu?
Yok, bir şey olmaz.
Burada değil ya.
Bulamadın mı?
Yine ben buldum ha.
Tarçın bulduk. Bunu bunun içine önce dökeyim. Ondan sonra bence tarçın eke, ekleyelim, ekeleyelim. Olur mu?
Ulan sanki Viyana kapısını zorluyorsun.
Ver, ver. Çok sıcak bastı mutfağımız, o kadar sıcak size anlatamam. Tamam ver Can, ver.
Al.
Tut.
Ben tabii gevşetince hemen açıldı. Yani ben açtım sadece, Hüma değil.
Ay yürü git be. At yalanı.
Sen
Ha?
at yalanı dedin ya, devamını getiriyordum yanlışlıkla.
Seveyim yalanı.
Evet. Siz ne sandınız ki?
Anlat hadi bize yedi tepe anılarını anlat. Yetmedi.
Yok ki be. Sonra dümenci diyorlar.
Ha. Ya Can'a yoruma çok alındı. Lütfen Can'a laf yok. Can'a sadece ben laf söyleyebilirim. Siz söyleyemezsiniz. Kim köpek ya? Hayırdır? Değil mi Can?
Evet.
Burada ben de takıldığım için söylüyorum zaten. Yok gerçek söyle. <laughs> Hadi artık da yordun ya. Of. Çok değil mi?
Silme diyor bu çok.
Hayır çok. Bırak sen, ben hallederim. Sen tamam işi, işi işine karış, işime karışma.
Bak bu ben silme. Tamam. Üzdü. Talan doldu, gençliğim bak yalan doldu.
Diyeyim bak yalan da oldu. Ah çok sevdim yalan oldu zalim geceler.
Çok sevdim yalan oldu zalim geceler.
Uykular haram oldu. Bunu buraya mı koyayım, buraya mı? Buraya koyayım. Tamam, tarçın da okey. Ne diyor Can? Söyle bana. Bakmaktan yoruldum Can. Sen söyle hadi koş.
Aa yaş bıktım bıktım. Ee, tahta bir kaşıkla son kez karıştırılır diyor.
Ha tamam, o zaman bununla değil. Bununla işimiz bitti. Şu çekmeceden kaşık verebilir misin? Orada değil, alt çekmecede. Kaşık Can. Spatula değil. Ah erkekler ah.
Ben onu kaşık zannettim başta, sonra baktım.
Onu açsana. Şey sonrasını söylesene.
Sonra kabığı yağlıyormuşum.
Tamam kabı sen yağla o zaman. Ya da ben yağlayayım dur. Şimdi diyecekler çocuğa yaptırdı her şeyi. Yo ben yapıyorum görüyorsunuz yani.
Yalan.
Peki şarkı eklemek neden yasak YouTube'a?
Bundan telif yiyorsun.
Neden ama neden? İlla sahibinden izin almamız mı lazım?
Evet.
Ya adam bize cevap vermez ki ya da kadın.
Zaten alamazsın ki.
Nasıl yani?
Birkaç
Böyle mi yağlanıyor?
T R. Benim bildiğim zeytinyağıyla yağlanıyor ama.
Hayır zeytinyağı değil. Zeytinyağı olsa annem bana bunu vermezdi.
Tamam.
Şu an şey mi yaptım? Ne diyorlar ona? Bir şey diyorlar. Pot mu kırdım?
Evet.
Şeyi açar mısın orayı?
Sen hayatında kaç defa kek yaptın?
Yağlamayı ben yapmıyorum. Ben kek yap yaptım. Sen niye bana böyle sorular soruyorsun ya? Allah Allah. Sen kaç defa yaptın?
Ben hiç kek yapmadım galiba.
İlla kızım diye yapmam gerekmiyor. Lütfen. Allah Allah.
Hiç yemek yaptın mı?
Yemek sevmiyorum. Ben sadece tatlı yapıyorum. Bir dakika, elim yağlı şu an. Ne oldu? Ne oldu? Can sıcacık ağzını yanacak ama sen bilirsin. Biraz şey kestim ama. Hı. Biraz şey oldu. Yapacak bir şey yok. Tamam. Ver bana. Bana ver.
Hı. Al.
Biraz da kamera arkasına ben geçeyim. Çevirsene önce.
Hı.
Hı.
Elimle mi yiyeyim?
Hayır. Çatal al şuradan.
Ya elimle yesem ne olacak?
Çok güzel yapmamış mıyım ya?
Bakacuk.
Tat bakalım ne diyeceksin. Şöyle gö gö göbeğini şöyle yap şey yapabilirsin.
Yan tutacaksın yan. <laughs>
Göbeğini çekiyor. Eee, göbek ya. Nasıl?
Güzel.
Beğendin mi gerçekten? On numara beş yıldız değil mi?
Güzel olmuş. Zehirlenmem.
Ee, çok komik. Kendime nasıl çevireceğim? Ha, çeviremiyoruz. Tamam. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, fark etmez, buradan buradan istediğiniz yerden kanalıma abone olabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve zili açmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.